Güzel bir analitik geometri sorusuyla beraberiz. Durdurup önce siz deneyin.
Bir üçgen çiziyorum. Bir köşesi orijinde. Şurası orijin olsun. Diğer köşeleri y eşittir x, y eşittir eksi x artı 6. Y eşittir x üzerinde olan köşe x ve y koordinatları eşit olacağı için k'ya k olsun. Diğerinde de x yerine t yazarsam y'nin 6 eksi t olduğunu görüyoruz. O halde t'ye 6 eksi t. Ağırlık merkezi ise 6'ya 2 koordinatlara sahip. Daha önceden biliyoruz ki ve ispatladık ki ağırlık merkezinin koordinatları köşe koordinatlarının toplamının 3'te 1'i idi. Yani k artı t artı 0. Dolayısıyla k artı t bölü 3 bize 6'yı verecek. Buradan k artı t 18. Koordinatları toplarsak k artı 6 eksi t artı 0 k artı 6 eksi t yapar. Bölü 3 eşittir. Ağırlık merkezinin ordinatı yani 2'ye verecek. Buradan k eksi t 3 kere 2 6. Bu 6'yı da eksi olarak karşıya atarsak 6 eksi 6'dan 0. Yani k t'ye eşit. K t'ye eşitse k artı t 18 olduğundan k da 9, t de 9. Dolayısıyla şu nokta mesela 9'a 9. Bu nokta ise 9'a 6'dan 9 çıkartırsak eksi 3. Artık koordinatlardan alana yazabiliriz. En üstte 0 0 yazıyorum. Sonra 9 9, 9 eksi 3. En üsttekini tekrar yazıyorum.